Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim hesabım.
Hadi ya.
Arkadaşlar bu da benim yedek hesabım. Leon var, Mustafa var, sekiz bit var, Cin var. Var işte. Bu arada abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Ama Leon çok güzel arkadaşlar, size diyeyim yani.
Evet.
Leon da çok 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 kişilere çıkmamış yani. Kolay kolay çıkmıyor.
Ama kolay kolay sana çıkarlar.
Allah. Sen kim erkek taslıyorsun lan? La baba mı erkek taslıyorsun? Gel oğlum, senin peşini bırakmayacağım lan. Gelsene. Gel lan. Allah, ikizleri geldi. Gelin lan. Benim adım Leon, soyadım ölüm lan. Oo. Çok iyi. Robot. Oraya saklamışsın ha, görüyorum seni çakal. Lan efendiye kimse el kaldıramaz lan. Eşek kendini gazda öldürecek ha kesinlikle. Kesinlikle kendini gazda öldürecek. Hatta vursam ölüyor. Allah, nereye geliyorsun lan terbiyesiz. Robot geliyor lan. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar. Öldüm ya. Arkadaşlar ikinci oldum. sekiz kupa geldi. İyidir. Kupa kaybetmeyelim de. Reddet. Enes Kılar yirmi bir. Enes yapma ya.
Bir de oyuna başlayacağız. Ama bu sefer Leon'u almayacağız. Bir sefer bu alacağız. Bir bakalım bu nasıl. Tek hesaplaşmaya giriyoruz arkadaşlar. Hazır tut. Arkadaşlar unutmayın ha abone olmayı, bir de beğenmeyi.
Evet.
Kas kupa kas. Git lan, git lan, peşimi bırak lan. Ölsem seni gebertirim. Robot geliyor, kaç. Kaç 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 Allah. Robot peşimde şu anda.
Abi öldün.
Sıkın robota Allah. Ha takılı kaldım.
Abi.
Arkadaşlar öldüm ya. Ve üç kupa geldi arkadaşlar. Olamaz ya arkadaşlar. üç tane geldi. Şimdi yine oyuna gireceğiz. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar siz lazerli izliyor musunuz? Her gün. Kupa kas, kupa kas. Öleceksin lan bugün, senin ölümün lan. Öleceksin lan. Öldürün lan bunu. Heh, iki, iki kişi birden. Allah.
Lan lan.
Şerefsiz gel lan buraya. Mal. Allah kendini öldürdü ya. Çabuk onu alalım, gaz gelmesin, çabuk çabuk.
Yani
Evet arkadaşlar.
ben Enva diyen var onu öyle.
No, oraya sandalye.
Hı?
Sandalye.
Yes arkadaşlar kazandık. Adam kendini gazla öldürdü ya. Korktu benden. Arkadaşlar on kupa geldi. Oo. Arkadaşlar Muhammed Kral yirmi bir yirmi bir. Bir de bunu tanımıyorum ya.
Abi canlı ya.
Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girdik şu an.
Kupa kas, kupa kas, kupa kas. Allah'ım öldüreceğim, öldüreceğim lan seni. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl öldürdüm? Arkadaşlar benim yanımda bir deli var ha. Bu da Muhammed.
Abi İsmail Deli.
Evet ya arkadaşlar. Susun susun. Muhammed susun ya, video çekiyoruz burada ya.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Adım Ronaldo G S.
Alp'i gelsene lan, kaçışın yok benden. sekiz, sekiz yük yapmıştım arkadaşlar. on kupa geldi arkadaşlar, birinci olduk. Arkadaşlar şu anda karakterimizi iyileştireceğiz.
Peki bakalım.
Arka, arkadaşlar burada benim arkadaşım hesabı. Şu benim arkadaşımın hesabı. Bak arkadaşlar benim Aa, arkadaşımda bu var. Arkadaşlar bu benim arkadaşımın hesabı işte. Bakın bu var. En sevdiğim karakter. Bir de bu arkadaşımın hesabı nerede? Burada. Bir de bu var. Tomar yedi yüz üç. Arkadaşlar Tomar yedi yüz üçte bir bok yok ya. Ha, şimdi karakterimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Leon'u alalım mı? Yok, Leon'u kutu alalım. Tekrar hesaplaşmaya gidiyoruz. Başka. Arkadaşlar bu arada Aa, en sevdiğim karakter geldi. Ama ben en sevdiğim karakter biliyor musunuz ne? Frank. Ama bir türlü bana çıkmıyor.
Benimki de arkadaşlar en sevdiğim karakter Leon.
Leon arkadaşım da var. Çok seviyor Leon'u. Öldüm ya. Sekizinci oldum. Öldür onu geber. Aferin.
dört eksi yedim. dört eksi yazdı.
Dört eksi ya. Dört eksi ne ya?
Abi on altı rütbe olacaktım ya.
Ya ya.
Abi bakın.
Arkadaşlar bu kod bir şey yaramıyor ya.
Yer yarısı oynama, onun oynamasını bilmiyorum.
Hayır ben biliyorum. Oynamayı bilmiyor gerçekten de. Bir şey yaramıyor.
Allah'ım Dynamike. Lan ben Dynamike'ın aksesuarını çıkarmışım.
Arkadaşlar Yaptım.
Lan ne bir şaka yaptım. Lan otoya bas hemen alır. Otoya bas oto. Heh. Lan oğlum ben iki vuruşta alıyorum.
Arkadaşlar.
Ben oğlum iki vuruşta alıyorum ha. Bir geldi ya. Arkadaşlar benim arkadaşım e, mermilik yani alan Rico'yu öldürebilirsin. Alan
Arkadaşlar bu köpek kıskanıyor. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Lan beni seni öldürür vallahi. Oğlum tek atar. Bak kaç orada tek atar. Bak beni şerefine diyor. Bakın bak. Beni şeref lan oğlum. Lan.
Allah. Allah ya.
Bir şey olmaz lan. Altı ta altı tane mi geliyor?
Arkadaşlar üçüncü oldum.
Altı tane geliyor. Yok yedi tane geliyor.
Yedi tane geldi arkadaşlar. İyidir iyi.
Peki.
Abi kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar yanında bir özelliği var.
Bu ara
Mal ya. Siktir git lan.
Susma.
Bu arada arkadaşlar e, benim de YouTube kanalım var. Bu arada YouTube kanalımda da e, bir, bir, bin kişi beni bin kişi beni takip ediyor. Bin kişi abonem var.
Evet arkadaşlar, evet doğru söylüyor. Onu da YouTube kanalı var.
E, adım da Ronaldo G S. Ronaldo G S yazın hemen çıkar.
Hayır. Dolar var.
Abi bu abi.
Arkadaşım e, şey yaptı. Lan gidiyor. Aa geldi.
Oo, ondan yana düştüm. Oo lan kaça kaç dalıyorsunuz?
Aa.
Allah belanızı versin.
Lan bir kere ben oynuyorum.
Hayır lan sen oynama.
Lan ben çok güzel oynuyorum. Karışma.
Atsana YouTube videosu. Atsana sen, sen niye atmıyorsun hakikat?
Lan ta, ta, lan telefon bende değil telefon.
Allah Allah ya.
Ne?
Babam bağırıyor biraz. Babam biraz bağırıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar lazerli bütün karakterleri
Geldim.
lazerli bütün karakterleri alttaki rengi.
Bak bana bulaşma.
Çıkmış mı?
Arkadaşlar her yorumlara yazın. Piper çıkanı yazın. Leon'la çıkanı. Özellikle Leon. Size Leon çıkmış mı? Yorumlara yazın. Nereye gidiyorum, bu benim karşıma çıkıyor ya. Robota sıkalım arkadaşlar. Robota.
Abi ben, beni şey atarsan.
Hayır, ölmeyeyim. Ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim. Öldüm ya arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.